Fırat Üniversitesi'nin yılların emeği mezun ettiği öğrenciler Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen muhteşem törenle uğurlandı. Mezuniyet sonrası Fırat Haber'i konuşan Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muhterem Aydın, mezun öğrencilere önemli tavsiyelerde bulundu.
Bugün burada 2015-2016 eğitim öğretim yılı mezuniyet töreni için toplandık. 123 tane mezunumuz var. Gelecekte onları bekleyen çok güzel bir sektör var. Tarım ve hayvancılıkta başarılar diliyorum hepsinde. Devlet politikasına baktığınız zaman hepsi çok güzel yerlerde ülkemiz adına, hayvancılık adına çok güzel işlere imza atacaklar. Hepsine başarılar diliyorum.
Eğitim öğretimlerini başarılı bir şekilde tamamlayıp mezun olan öğrenciler duygu ve düşüncelerini Fırat Haber'le paylaştı.
Ya bu kadar zorlu bir fakülteden mezun olmak gayet gerçekten gurur verici bir şey. Tabii ailemi de getirdim buraya. Şu an çok heyecanlıyım.
6 senedir okuyorum. <laughs> Valla sonunda bitiyor. Güzel bir duygu.
Vallahi şu an çok heyecanlıyız. Belli bir emek var yani, onun sonucunu aldık. Çok çalıştık.
5 yıllık fakültemiz, mezun olduk, heyecanlıyız. Burada tüm arkadaşlarla birlikte büyük bir anı yaşıyoruz şu an. Buradan tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. İnşallah ilerleyen dönemlerde veteriner hekim olarak vatanımıza, milletimize, tüm insanlığa, tüm canlılara faydalı olmayı umuyoruz.
Öğrenciler kadar bu anlamlı törende kendilerini yalnız bırakmayan aileleri de çok mutlu ve gururluydu.
Vallahi çok mutluyum. Yani neredeyse belki sayısız bayramlar yaşamak gibidir. Yani her konuda benim için hepsi aynı bayram sayılır.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
Sivas'tan geliyoruz. Evet.
Kim mezun oluyor?
Kız kardeşim.
Kız kardeşiniz 5 yıl okudu. 5 yıl geçti. Ne düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
O heyecanlı, biz ondan daha heyecanlıyız. Gurur duyuyoruz. Çok güzel bir duygu. Rabbim bütün evlatlara yaşasın.
Çok güzel bir duygu. Herkes, her anaya babaya yani öyle bir duyguyu şey yapmasını isterim yani. Çok güzel bir duygu.